Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler. Yolda gelirken e, bir tane kumru buldum. Büyük ihtimalle atmaca saldırısına uğramış. Çünkü e, kanat tüyleri falan yok. Şuradaki tüyler müyler hep yolunmuş. Yakaladı, yemeye çalıştı büyük ihtimalle ama yiyemedi onu. E, aldım getirdim kanatları olmadığından dolayı. Bir de e, burasında ufak bir e, yolma var şuralarında falan. Aldım getirdim. Buraya koydum kafese. E, kanatları manatları gelene kadar biz bakacağız ona. Artık o bize emanet. İnşallah en kısa sürede kanatları falan gelir. Toparlar, kendine gelir. Ondan sonra burada zaten biliyorsunuz benim burada da birkaç tane kumru dolanıp duruyor. Onların arasına salarız onu. Sağlığı falan yerinde, herhangi bir problemi yok. Yemiyor, e, su içiyor. Gelin bir yakından göstereyim size. Yalnız çok ürkek. Öyle böyle ürkek değil. Bakın boyun altında ufak bir yolmalar falan var. Ee, bir kanadının e, tüyleri komple yolunmuş. Çok tatlı bir şey gerçekten. E, bu dakikadan sonra e, bizim emanetimizde. İyi bakacağız ona. E, bu kafese koydum onu. Kedi falan yemesin diye. Dışarıda kalırsaydı o kanatlarla falan e, kedi onu yerdi. E, ben de dayanamadım. Aldım getirdim arkadaşlar. E, misafirimizdir. Kanatları gelsin. Onu özgürlüğüne bırakacağız. Hadi bakalım, onu daha rahat bırakalım. Cicikler yerde. Cicikler. Bazı yavrularımız çıkmış arkadaşlar. Bu arada oradayken birinci yavrumuzu size göstereyim. Tip yavrusu çıkmış bir tane. Öbürü çıkmadı. Bir yumurtasını çıkarttılar. Kuşlarda galiba böyle bir genetik böyle bir şey var. Bir tane yavru çıkmış, öbürü çıkmamış. Neyse. Canımız sağ olsun, bir şey olmaz. <laughs> Yamyamlar. Ekmek, buğday muğday yedirtmeye çalışıyorum da onları. Alışsınlar, sadece o yemli olmuyor arkadaşlar. Buğday muğday falan yerlerse, karışık marışık yem yerlerse çok çabuk büyüyor. Peşimden de ayrılmıyorlar. Nereye gitsem oraya gidiyor. Bak şimdi bak. <laughs> Lega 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 lega. Karınları tok bu arada demeyin. İyi bakmıyorsun bak, kursakları doludur. Gel. O şunu kursağına. Balon gibiler. Çok da kilolular. Ulan onu attım, harbiden kanatlarını kullanmadı var ya, şap diye ses geldi hayvandan. Ağzıma tüküreyim kendime. Ben dedim kanatlarını kullanır, kullanmadı hayvan.
Postalarımız dişli erkekli. Öbür maşallah öbür yavru da on numara oldu. Bu arada diğer yavru postaları kendi markamı taktım arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size markayı da. Benim şurada kendi markam var. Yaptırmışım Mardinler için. Bu seferki sinekli yavrulara yakaladım kaçak postaların yavrularına markayı taktım. İkisinde de şu an marka var çok şükür. Bunlara markayı taktım arkadaşlar. İnşallah küçük gelmez. Marka küçük gelir mi? Mardin'in markasıyla postanın markası değişir mi? Öyle bir şey olur mu ya? Bence biraz küçük geldi onlara ama inşallah sıkıntı yaratmaz büyüdüklerinde kuşlar. Ne yapıyorsunuz lan? Yine yumurtayı kırdınız değil mi? Ağzınıza tükürdüğümün eşekler. Vallahi billahi ya. Erkek çok yoğun tüydü. Evet, burada yine yavrularımız çıkmış. Dumanlıyla bak, yumurta kabukları burada. Rahatsız etmeyeceğim. Dumanlıyla e, şekerin yavruları çıkmış. İnşallah bu sefer babadan çıkar arkadaşlar. İspanyollarımızı kaybettik ama yerine iki tane yavru şekeri gelirse çok mutlu olurum. İnşallah düşündüğümüz gibi olur, bakacağız. Dumanlı da çıksa fark etmez ama istiyorum ki renk olarak şekeri olsunlar. Böylelikle daha güzel bir renk olur. Tipler çıkacak yavaş yavaş. Ne yapıyorsunuz lan enişte? Enişte çık ki. Enişte enişte iki bir şaşa. Oğlum bu yavrular nedir ya? He? Allah Allah. Değişik yavrular çıkmış arkadaşlar. Vallahi koyu renkler ya. Hem büyüdüklerinde tüylerin tüy yapıları nasıl olur onu bilemeyiz. Siz niye şeyinizi düşürmüşsünüz, yemliğinizi? He? Uzaktalar. İki orta bir sade, haydi bana müsaade, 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 haydi bana müsaade. Müsaade. Alacaya bakacağım da onların yavruları çıkmadı mı arkadaşlar ya? Kaç gün oldu? Belki de çıkmıştır vallahi. Bilmiyorum da bakacağım, şurada kabuklar varsa çıkmıştır. O ne beyaz? Kabuk mu lan o? Şu an herhangi bir şey yok. Buraya kabuk parçaları çıktı mı ben bilirim ki artık yavrular çıkmış. Rahatsız etme istemiyorum anaçları.
Oğlum siz yumurtalara oturuyor musunuz lan? He? Ha, sıcak kalmış da. Dolu olur mu boş olur mu bilemeyiz. O yumurtalar yalan olmuş olabilir. Bakacağız. O yumurtaların yalan olduğunu düşünüyorum. İki yumurta bir sade, haydi bana müsaade, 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 haydi bana müsaade. Oğlum sen çok tatlı bir şeysin lan. <laughs> Kardeşim biraz çirkin ama sen çok tatlı bir şeysin gerçekten. Allah seni nazardan kor korusun inşallah. Tüyün kadar ömrün olsun inşallah. Ne yapıyorsunuz burada? He? Zırtalar. Ne yapıyorsunuz? Kocaman adamlar oldunuz artık ha. Yavaş yavaş bölüğü bırakalım. Garip bir dur lo. Garip bir dur lo. Garip. Oğlum bir dur bir dur ya. Allah'ım ya Rabbim ya. He? Durmuyor. Sakin sakin sakin. Sakin ol. Yumurta yumurta var mı? Aa, biri orada yumurtlamış. Kimdir? Ya kuşuymuş. Bir kumrumuz eksikti, o da oldu he. Hadi bakalım. Garip. Basıştır oğlum. Gidiyorsan git, kalıyorsan kal. Vallahi basıştır o. Arkadaşlar garibi göndereceğim diyorsunuz. elli kişi yazıyor abi gönderme, abi gönderme. Bakıyorum özelden bile yazanlar var. Abi ne olur garibi gönderme, garibi çok seviyoruz. Ama şimdi arkadaşlar bazı bazen biz bu konuları konuştuk. Dedi ki yani yeri geldiğinde vazgeçmemiz gerekiyorsa vazgeçmek lazım. Yani bunu artık e, yapmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten bunu yapmamız lazım. Ya garibi ben, hiçbiriniz benim kadar garibi sevemez. Harbiden hiçbiriniz benim kadar garibi sevemez. Kimse de benim kadar emek vermemiş garibi. Küçüklüğünden beri bizimle büyüdü. Kocaman adam oldu. Dibimden ayrılmaz. Elimde yem yer. Hah, hah. Hangi horoz sahibine bu kadar yanaşır? He? Hangi horoz böyle sahibine yanaşır? Hangisi aziz Allah ezanda okundu? Ama bazen de e, vazgeçmesini bilmek gerekir arkadaşlar. Bazen de vazgeçmesini bilmek gerekir.
Garibi göndereceğim diyorum. Bakıyorum elli kişi yazıyor. Abi gönderme. Abi kurban olayım garibi gönderme. Abi biz garibi çok seviyoruz. Özelden arayanlar, Instagram'dan yazanlar, TikTok'tan yazanlar, YouTube'dan yazanlar. Yani ne yapacağımı şaşırdım harbiden arkadaşlar. Vallahi billahi e, biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Harbiden zorlanıyorum. Gerçekten zorlanıyorum yani. Biraz kendinizi de benim yerime koyun. Yani benim yaptığım şeyi bir gün yapamayacak insanlar var. Harbi bir gün dahi yapamayacak insanlar var. Bazen yani oturuyoruz burada muhabbet sohbet ediyoruz ailemle beraber. Kendileri dahi diyor sendeki sabra diyor biz hayranız diyor. Yani biz yapamayız bunu yani diyorlar. Harbiden biz yapamayız. Ama ben yani ne sularını eksik ediyorum, ne yemlerini eksik ediyorum, ne banyolarını eksik ediyorum. Her şeyleri tam olsun istiyorum. Değil mi oluşum? En iyisi neyse onlar için onu yapmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar vazgeçmesini bilmek gerekir. Gidecek olan... Aha, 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 aha. Kumru çıktı. Kumru çıktı. Oradan kendini attı bak. Bu hayvan nasıl yapacağız? O öbür tarafa geçerse yalan eder kendini. Kediler mediler onu yer ha. Harbiden kediler onu yer. Garip bir dur lo. Valla basalo. Geliyorsun kulağımın dibine. Uçamazsın ki oğlum, uçamıyorsun. E ben seni şimdi buraya bak gidecek. Bak kumru da bir tane daha kumru geldi. Ona bakıyorlar. Harbiden onun yanına gidiyor. Yok arkadaşlar hayvan uçamıyor ki. Uçabilsin. Neyse biraz yem atayım belki kuşlarla beraber odaya. Al. Hayvan mahvolmuş ya. Kanatları, manatları, göğüs altını komple olmuşlar. Yazık olmuş hayvana ya. Harbiden yazık olmuş. Ama iyi farkına vardık da gitmezse iyidir. Ben dedim bir yani böyle bir iki hafta falan baksaydım kanatları manatları çıkmaya başlardı. Kanatları çıktı mı hayvan artık yavaş yavaş uçardı. Salardık onu. Burada bak kumrular da var. Onlarla beraber hayatını sürdürür. Hayvanın hiç kanadı yok. Ben şu an onu o şekilde bırakırsam yani yüzde doksan kedi yemedi kendini yemedi. Yani bir, bir şey yaptık.
Gidecek o. Abi ne kadar yorum. Ulan garip. Garip, garip hadi. Hadi lan. Hadi. O garibi. Çık oradan. Yakaladım onu dostlar. Çok da güzel bir şey ya. <laughs> Tamam oğlum bak benden korkmaman lazım. Benden korkma. Bak ben sana söylüyorum. Bir ay benimle kalıp yiyip içebilirsin. Ha ezan şahit, hiç sıkıntı yok. Yani kendini korkutup durma. Orası senin için çok iyi. Yoksa dışarıya çıkarsan bak kediler seni yer. Yazık olur. Harbi yazık olur sana aslan parçası. Bakın. Bunu geri oraya koyayım da arkadaşlar. Garibo bir dur lo. Garibo bir dur lo. Vallahi dur ya. Bas işte ya. Hayvan tüyleri müyleri komple yorulmuş. Mahvetmiş onu. Yüzde doksan atmaca yakaladı onu. Elinden kaçtı. Komple yoruldu onu. Yemeye çalışmış çünkü. Gaga izleri var. İnşallah ölmez. Bakarız ona ya. Neyse dostlarım. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şuna bir su vereyim şu hayvana.